Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim ve özellikle genç kardeşlerim, bugün kısa ve öz olarak Hz. İsa Aleyhisselam'ın bir tevhid peygamberi olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Hz. İsa Aleyhisselam'ın kıssasını biz Kur'an-ı Kerim'de 33 yerde Hz. İsa'nın adı geçmektedir. İmran Allah'a bir çocuk adıyor, adama yapıyor. Kur'an'da bu anlatılıyor. O dönemde de Yahudilerin çok ciddi bir Mesih beklentisi var, kurtarıcı beklentisi var. Bir Musa gibi birisi gelecek, biz Yahudileri toplayacak, toparlayacak ve yeniden eski krallığı inşa edeceği şeklinde böyle bir beklentileri var. Doğan çocuk bekledikleri gibi erkek değil, kız olarak doğuyor. Yani Mesih beklentileri, yani bir yerde büyük bir insan ortaya çıkacak ve İsrailoğullarını toplayacak şeklindeki bir beklentide bir sonraki doğacak olanın asıl Mesih olacağı hakikatini dikkate alırsak, demek ki sabırla yola devam etmek gerektiğini buradan anlamış bulunuyoruz. Şimdi Hz. İsa'nın annesi Hz. Meryem anamız İsa'ya hamile kalıyor ve babasız bir şekilde İsa Aleyhisselam yaratılıyor. Burada şunu söylememiz gerekiyor. Babasız yaratılma mucizesinin hikmeti nedir? Yani Hz. Adem annesiz ve babasız yaratılıyor ve uzun insanlık tarihi boyunca Hz. İsa da annesi olan fakat babası olmayan bir şekilde yaratılıyor. Bunu Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresinde kudretimize bir nişane olarak yaptık diyor Allahu Teala. Yani Allahu Teala'nın gücüne, kudretine bir nişane olarak bu yaratılma gerçekleşiyor. Cibril aleyhisselam ruh olarak geliyor. Ruh üfleniyor ve Ruhul Kudüs diye de geçiyor bu. Ve İsa aleyhisselam olağanüstü bir şekilde yaratılıyor. Şimdi burada şunun altını çizelim. Aslında dönemin İsrailoğullarının beklediği Mesih bir kral Mesih. Yani bunlar ırkçılığa alışmışlar ve ahlaksız bir yaşam sürüyorlar. Bunlar kendilerine benzeyen bir peygamber bekliyorlar. Ve İsa Aleyhisselam ortaya çıktıktan sonra İsa Aleyhisselam'ın universal, evrensel mesajı kula kulluk değil Allah'a kulluk eksenindeki evrensel mesajı karşısında İsa Aleyhisselam'ı kabul etmemekle kalmıyorlar. İsa Aleyhisselam'ı şiddetle reddediyorlar. Neden? Çünkü onların kafalarında bekledikleri Mesih ırkçı, efendim kral tasvirinde böyle bir varlık olarak bekliyorlardı. Fakat bekledikleri gibi maalesef onlara göre maalesef bu çıkmıyor. Ve İsa peygamberi reddediyorlar. İsa Aleyhisselam'ın mesajlarına baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de İsa Aleyhisselam sürekli tevhid vurgusu yapan bir peygamber. Ve benim de sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Benim de sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Yani tevhid vurgusunu sürekli vurgulayan bir peygamber olarak görüyoruz. Ve İsa Aleyhisselam'ın beraberinde Allah'ın ona lütfettiği bir takım mucizeler var. Ta küçük yaşlarda başlıyor bu mucizeler. Beşikte konuşmasıyla başlıyor. Ki annesinin ak olduğunun bir nişanesi olarak mucizevi bir şekilde bu olay tecelli ettiriliyor. Değerli kardeşlerim, İsa Aleyhisselam'ın mücadelesini anlamamız için rivayetlere baktığımızda 30'lu yaşlarda, genç yaşlarda evlenmediği rivayet ediliyor. 30'lu yaşlarda peygamberliğin kendisine verildiği söyleniyor. Çok kısa bir süre sonra 33'lü yaşlarda da ref olunduğu, Allah tarafından çekilip alındığı ifade ediliyor. Kısa bir peygamberlik süresi var. Şimdi bunlar düşündürücü. Hz. İsa'ya neden bu kadar düşman oldu bu İsrailoğulları? Yani neden bu kadar düşman olmuşlardı ki? Yani bırakın Hz. İsa'ya düşman oluşlarını, Hz. İsa dönemi Roma rejimi, dönemi Roma hükümeti bile İsrailoğullarından daha merhametli davranmaya çalışmıştır Hz. İsa'ya. Dolayısıyla burada şunun altını çizmemiz gerekiyor. İsa Aleyhisselam'ın kendisine tabi olanların sayısı da oldukça az olmuştur. Havariler diye Kur'an'da geçiyor. Havari kelimesi beyaz giysi, örtüden gelen, hur kökünden geliyor. Çok az sayıda taraftarlar olmuş. Çoğu, hepsi de balıkçıydı zaten. Göl, deniz sahilinde balıkçılık yapan insanlardı. Ve İsa peygambere tabi olan bu az sayıda insan ki 12 havari diye geçer. Bir tanesinin de ihanet ettiği söylenir Hazreti İsa'ya. Ya demek ki şunu sormamız gerekiyor. Böylesine ululazim bir peygamber, 5 tane ululazim peygamberden birisi. Kendisine İsrailoğulları ki o dönemde Tevrat var. Hazreti İsa da diyor ki ben Tevrat'ı da zaten tamamlamaya geldim diyor. Tevrat'taki bir takım hükümleri hafifletmeye geldim, yumuşatmaya geldim diyor. Bazı kuralları daha kolay uygulanabilir, bazı şer'i uygulamalar daha kolay yaşanabilir hale geldim diyor. Ve mucizeler ortaya koymasına rağmen efendim yani özellikle yani ölünün diriltilmesi mucizesi, efendim evde biriktirilenlere haber verme mucizesi, Ondan sonra daha pek çok mucizeyle körü ve abrası iyileştirmesi, cüzzamlığı iyileştirmesi, bu kadar olağan dışı <clears throat> mucizeleri <clears throat> ortaya koymasına rağmen Hz. İsa'ya şiddetli bir düşmanlık ortaya koymuşlardır. Nedenini tekrar söylüyorum. Çünkü İsrailoğulların bekledikleri Mesih kafalarında ırkçı, İsrail ırkçılığıyla donanmış bir lider konumunda olmalıydı onlara göre. Halbuki İsa peygamber tam anlamıyla onların beklediği tarzda değil, universal, evrensel, insanlığı Allah'a davet eden ve insanların eşitliğini, Allah katında eşitliğini merkeze alan, ırkçı değil, kuşatıcı bir mesajla çıkınca bu olamaz dediler. Beklediğimiz Mesih bu olamaz dediler ve dönemi Roma putperestlerinden daha büyük bir düşmanlıkla ona düşmanlık yapmaya başladılar. Hz. İsa Aleyhisselam'ın mücadelesi kısa sürdü ama bu mücadelede kendisine tabi olan havariler onu ciddiyetle dinlediler. İndirilen İncil'i, o dönemde zaten sözlü bir kültür hakimdi. İncil'i dikkatle dinlediler havariler ve Hz. İsa'nın ref oluşundan sonra Allah'ın bu son, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'den önce indirildiği bu İncil'ini yaymaya başladılar. Fakat İsrail Hristiyanlığın başına çok kötü bir olay Hz. İsa'dan sonra maalesef Pavlus adında birisi tamamen teslisçi bir Hristiyanlık kuruyor. Baba, oğul, kutsal ruh üçlemesiyle oluşan bir tanrı inancı tasavvuru geliştiriyor. Tamamen yepyeni bir din ortaya koyuyor. Aynen Samiri'nin Hz. Musa'nın getirdiği tevhid mesajını içini bozması gibi Pavlus bunu yapıyor. Zaten bugünkü Hristiyanlık Pavlus'un kurduğu Hristiyanlıktır. Yani bugünkü Hristiyanlık Hz. İsa'nın getirdiği değildir. Pavlus'un kurduğu Hristiyanlıktır. Değerli kardeşlerim, Hz. İsa sürekli tevhide vurgu yapan, kendisinin kul olduğunu, hatta Kur'an'ın pek çok yerinde Meryem oğlu diye geçmesi gerçekten onun Tanrı olmadığı, Allah'ın bir kulu olduğu, kul peygamber olduğu vurgusunun bu kadar yer alması bugünkü Hristiyan toplumlarına da Kur'an'ın bir mesajı olarak yerini almaktadır. Hepinizden bütün kardeşlerime selam ediyorum. Geceniz mübarek olsun efendim.